Evet.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün TÜDEM'deki dördüncü ünitenin dördüncü sınıf dördüncü ünitedeki bu örneği Excel ile göstereceğiz.
Uygulama olarak
Uygulamalı olarak. Şimdi ilk önce hayvan sayısı, ay türü, türü,
Enter'a bas.
Enter'a basmayı unuttum.
Keçi, koyun,
Keçi, koyun,
hindi, tavuk,
hindi, tavuk, inek
inek, horoz.
ve horoz. Daha sonra buraya bir dakika bir dakika.
otuz, kırk, otuz
Buraya da hayvan sayısı yazıyoruz.
sayısı
Sonra heh, kaç?
otuz, kırk, otuz,
kırk, otuz,
seksen, altmış, yirmi.
seksen, altmış, yirmi.
yirmi. Bakabilir miyim bir?
Heh, bu şekilde.
Şunu bir tablo haline bir getirsene be. Nasıl?
Daha sonra bunu alıyoruz.
Önce bir tablo yapabilir misin?
Nasıl?
Şuradan basıyorduk ya.
Buradan.
Ha, onun ok, ok işaretine bas. Ok işaretine. Heh. Oradan. Onu bir alt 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 tüm kenarlıklar diyor ya. Heh.
Tamam.
Tamam. Şimdi seçiliyken ne yapıyorsun?
Buna mı basıyorum?
Ekle.
Heh. Ekleye basıyoruz. Daha sonra önerilen grafikler.
Evet.
Hepsini sırayla deneyelim.
Tamam.
İlk önce şuna bakalım.
Hayvan sayısına göre.
Bu şekilde oldu.
Evet, kendi otomatik ne yaptı? Keçi, koyun. Renkleri de aynı bunun gibi yapabilir misin peki?
Turuncu mu?
Evet.
Evet, burada renkleri değiştir var. Bakın şurada.
Evet.
Turuncu ee,
Evet.
yok, biraz daha açık bir turuncu değil mi? Neyse tamam, bu olsun.
Tam turuncu iyi yeter. Bakıyorum. Evet, aynısını yaptık mı?
Evet.
Yaptık. Başka ne tür grafik yapılabilir burada?
Daha sonra yeniden aynı şey, şeyi yapıyoruz. Bu şekilde ekle. Önerilen grafikler. Bunun yatayı var. Şöyle göstereyim.
Hmm, rakamlar bu sefer altta mı oluyor?
Evet, yani bunun yan çevrilmişini düşün.
Dikeyi.
Yok bak, bu dikey, bu da yatay işte.
Hmm, tamam.
Sayılarla e, hayvan türleri yer değiştiriyor.
X, Y koordinatı olarak diyeceğiz de. Tamam.
Neyse.
Başka? Yine seçiyoruz.
Böyle bir şeyimiz var.
Pasta grafik bunun adı.
Pasta grafiği, evet.
Şimdi bir dakika. Ama burada sayılar yok. Onu nasıl göstereceksin?
Ee, hemen yapalım.
Orada görüntüyü değiştiriyorsun.
Heh, yok bu yüzdesi.
Bu iyi.
Bu mu?
Ha, bu iyi. Şurada da yukarıda grafik öğesi ekle diyorduk ya. Ee, veri etiketi. Heh. Ortala. Tamam. Ortala olsun. Şurada bakabilir miyim bir?
Tamam.
Evet. Şurada renklerin de açıklaması burada yazıyor değil mi?
Hı hı.
Evet. Tamam. Üç tane değişik grafik yaptık.
Bir tane. Evet.
Yeter.
Tamam.
Bir tane daha bir değişik bir grafik vardı. Onu bir gösterir misin?
Ha, şey mi?
Çok hoşuma gitmişti o.
Benim gösterdiğim.
Evet.
Şu.
Evet. Bu gerçekten güzel bir grafik. Sayı, sayı, e, sayı adedi fazlalaştıkça genişliyor.
Evet.
Hepsini ortalamış. Bu da değişik bir grafik. Tamam.
İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın.
<laughs>